Merhaba, ben Mina Kohen, 25 yaşındayım. 2021 yılında lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda da Imperial College London'da yüksek lisans eğitimimi tamamlıyorum. Benim marjinal hikayem 2022 Aralık ayında başladı ve aslında benim hiç beklemediğim bir şekilde başladı. Yollarımız Asuman Hanım'la kesişti ve bundan bir hafta sonra kendimi Marjinal'de çalışmaya başlamışken buldum. İlk başladığım gün aslında çok korkarak, ne olacağını bilmeyerek ofise gelmiştim. Ama herkes beni çok sıcak bir şekilde karşıladığı için çok kolay bir şekilde alıştığımı düşünüyorum. Ayrıca şirketimizin hayvan dostu bir şirket olması, yani benim de kendi köpeğimi de ofise getirebiliyor olmam bence benim adapte olma sürecimi daha da hızlandırdı ve ofis ortamına beni daha da ısındırdı. Ben marka departmanında marka asistanlığı yapıyorum. Aynı zamanda şirketimizin sosyal medya hesaplarının yönetimine destek veriyorum. Normal bir günümde markalarımın işlerini takip ediyorum. Bazen kendi aramızda, bazen müşterilerle toplantılarımız oluyor. Onlara katılıyorum. Sosyal medya hesaplarımız için içerik üretiyorum. Atılması gereken postları takip ediyorum. En başta işime devam ederken okula tekrar başladığım zaman korkmuştum bu dengeyi kurabilecek miyim diye bilmediğim için. Ama işteki herkes bana çok destek olduğu için ben de elimden geldiğince okulumla ilgili olan süreci çok net bir şekilde herkese aktardığım için iyi bir şekilde bir denge kurduk ve bir sıkıntı çekmediğimi düşünüyorum. Her işte olduğu gibi bizim işimizde de beklenmedik aksaklıklar olabiliyor veya zorluklar çıkabiliyor. Benim için en önemli şey açık iletişim içerisinde olmak, hiçbir zaman soru sormaktan korkmamak ve her şeyi olabildiğince açık bir şekilde konuşmak. Benim için bence en büyük strateji bu. Benim en büyük prensibim her zaman her şeyi hallederiz. Bu mentalitede olduğun zaman yapamayacağın hiçbir şey olmadığını görüyorsun ve beni iyi tanıyanlar bilir ki hallederiz lafını çok kullanırım. Çünkü her şey bir şekilde yapılır. Sadece yapılacağını ve yapılabildiğini bilmek gerekiyor bence. O yüzden en büyük prensibim bu diye düşünüyorum. Birlikte çalışıyor olduğum ekipteki herkesi ayrı ayrı çok seviyorum. O yüzden en güzel tarafının o olduğunu söyleyebilirim. En zor tarafı da kendim tam olarak bir zorluk olarak görmesem de bazı yaptığımız işler çok uzun sürebiliyor. Bunu söyleyebilirim ama bu da tam olarak bir zorluk değil. Her işte olduğu kadar zorluk var. Genç profesyoneller ve yeni mezunlara en büyük tavsiyem hata yapmaktan korkmamaları ve soru sormaktan da korkmamaları. Çünkü hepimiz insanız ve hepimiz hata yapıyoruz ve hata yapacağız. Ve işimizde bizi iyi yapacak olan şey de bu hatalardan ders çıkarmak ve öğrenmek ve her zaman olabildiğince çok soru sormak. Ben mesela çok fazla soru sorarım. Soru sormaktan hiç çekinmem ve bu şekilde işimi iyi öğrendiğimi düşünüyorum. O yüzden en büyük tavsiyem Bu olur.